Bugün Ali Koç'un açıklamalarını konuşacağız. Ee, konuğum olarak Murat var yanımda. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, evet, bugün tabii çok Ali Koç'un çarpıcı açıklamaları vardı. Hem Fenerbahçe, e, Trabzonspor maçı hakkında hem de tabii ki Fenerbahçe'nin genel olarak ligdeki yaşadığı konulara dair ve tabii ki şu anda gündem bu. Ee, neler düşünüyorsun Ali Koç'un söylemleri hakkında?
Evet, e, öncelikle bence e, doğru. Yani bazı taraftarlar, e, hem Fenerbahçeli hem diğer takımların taraftarları yanlış zamanlama diyor. İşte yanlış bir zamanda açıklama yapıyor diyor. İşte e, ama bence kesinlikle doğru bir zaman. Çünkü e, düne baktığımızda, dün maç sonrasına baktığımızda şu anda artık maçın önemi bile yok. Yani maçı kim kazandı, kim kaybetti onun önemi bile kalmadı. Şimdi hem dünya basınına bile e, çıktı bu olay. Bir e, bir savaş adeta. Yani bir bir kavga var. Büyük bir kavga var. Ve e, bundan dolayı tüm dünya basınına yansıdı bu. İngiliz basını, İtalyan basını, İspanyol basını herkes bahsediyor. E, artık herkes diyor ki Türk futbolu bitti diyor. Ya da Türk futbolu bitiyor diyor. Yani e, bundan dolayı
Hakeme yumruk, ondan sonra bu. Evet, yabancı mısın?
yani öncelikle hakeme olan yumruk, e, bu olaylar, futbol futbolun canına kast. Yani gerçekten e, haklılar mı?
O
Onu insan bir düşünüyor yani.
Ya orada tabii ki Osayi'nin de bir aşırılığı var. Yani sadece tek taraflı bir durumda yoktu yani o kavgada.
Yani katılıyorum. Bence e, öncelikle bence e, evet bir aşırılık var ama e, yani nefsi müdafaa bence. Çünkü e, adam sahaya atlamış, sana doğru maskeli geliyor ve elinde bıçak var. Elinde bıçakla geliyor. Yani ben olsam açıkçası kaçarım. Yani adamla dövüşmeye kalkışmam.
<chuckles>
Ama tabii e, Osayi Afrika'da nasıl büyüdü bilmiyoruz. Belki o işte dövüşmeyi tercih ediyor olabilir. Afrika'daki büyümesinden dolayı.
Tekme, tekme atmayı öğrenmiş, e, Afrika.
Aynen, yani ondan dolayı e, Osayi kendini savunmayı tercih etti. E, birazcık aşırı mı kaçtı?
Orman, orman kanunlarına geri döndü. <chuckles> Yani orada sahada herkes.
Yani e, birazcık aşırı mı kaçtı? Bence evet, biraz aşırı kaçtı ama e, sonuçta bence bu konuda e, ona verilecek bir ceza, evet belki bir maçlık ceza verilebilir ama bazıları diyor ki tüm sezon, geriye kalan tüm sezonda ceza verin. Bence bu yanlış çünkü kendini savunuyordu. Sonuçta e, taraftar, rakip taraftar bıçakla geliyor. Suratı maskeli, ne hissediyor, ne yapacağı belli değil.
Ya stada Ya stada bıçakla bıçağın sokulması bile yani enteresan. Orada yani T F F suçu.
Yani sırf onu geçtim. Ondan sonra başka bir, e, taraftar da, e, kale direği mi? Bayrak galiba. Offside bayrağı mı? Öyle bir şey.
Koparıp evet.
Üstüne de, e, sivri bir şey bağlamış ucuna. E, Mert Müldür'ü ve Serdar Dursun'u kovalıyordu.
Mızrak gibi. Evet, mızrak gibi kovalıyordu, evet.
Yani koskoca mızrak gibi yani mızrak gibi kovalıyordu böyle. Yani bu, e, yani biz savaşta mıyız? Yani sa-, e, na-, nasıl böyle bir şey olur? Yani bu sanki böyle, e, savaşta pusuya düşürmüş gibi bir anda böyle hepsini teker teker aklamaya çalışıyormuş gibi öyle bir, e, sahne vardı dün.
Trabzon muharebesi.
E, bundan dolayı Ali Koç tabii ki de, e, o sa-, saldırıya uğrayan takımın başkanı olarak açıklama yapması gerekiyordu ve bundan dolayı do-, açıklamaları bence doğruydu. E, açıklamalara geldiğimizde de ligden çekilmeyi söylüyor.
Bir Bir şey yapalım, eee, özet açıklamalarının önemli noktalarını özetledik zaten. Eee, biz artık kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Gerekiyorsa da bir alt lige düşeceğiz. Her gün ölmektense bir gün öleceğiz. Gerekirse bir sene oynar çıkarız demiş. Ondan sonra, eee, çekilme kararı alırsak başkanlığı bırakmayacağım. Bir alt ligden kulübü tekrar Süper Lig'e çıkartıp öyle bırakırım. Ve siz bizi bu ülkenin dışlanmış kulübü gibi muamele yaparsanız bunu devlet içinde, T F F içinde, medya içinde söylüyorum. Biz kendi geleceğimizi kendimiz belirlemek zorundayız. Bu herhangi bir şantaj, tehdit falan değil. Diye böyle yani konuşmasının önemli noktası, ana fikri buydu Ali Koç'un. Evet, yani, e,
Evet. Ben, yani bence doğru bir açıklama çünkü baktığımızda dün gerçekten bir kast var. Yani cana kast var. Bundan sonra, e, ve bunu yok yani orada, e, normalde taraftarı durdurması gereken emniyet güçleri olması lazım. Emniyet güçleri nerede? Yani ya da o bıçakların, o, e, sivri aletlerin stada sokulmasına kim izin verdi?
Evet.
Bir kontrol yapılmıyor mu? Yani bunların
Bu arada Ali Koç, e, Kulüpler Birliği Başkanlığı'ndan da ifta-, e, istifa etmiş. Yani o da bugün yaşanan gelişmelerden bir tanesi.
Evet, bence de çok büyük, güzel bir tepki olmuş. Çünkü T F F'nin yaptığı bir şey yok.
Tepki olarak, evet.
Yani bu kadar olay oluyor. Daha önce hakem, e, bahsettiğimiz gibi, e, Ankaragücü maçında, e, Ankaragücü Başkanı, e, hakemi dövmüştü. E, Halil Umut Meler'i. E, bu maçın da zaten hakemi Halil Umut Meler'di. E, Ondan sonra T F F bir şey yapmadı.
Evet.
Bir, işte dedi bir, bir haftalığına maçları durdu. Ona en, bir daha bir kere daha engelleyebilecek bir, e, hareket yapmadılar. Bir şey yapmadılar. Ve, e, şimdi de eğer bunun gibi bir şey yapmaz, yapmazlarsa Trabzon taraftarlarına ve dahi bu olayın olmasını sorumlu olanlara bu olaylar olmaya devam eder. Sonuçta futbolcular da bir insan. Onlar da maç oynadıktan sonra evde ailelerine gidecekler. Canlarının böyle bir riske atılması kabul edilebilir bir şey değil. Bundan dolayı Ali Koç'un tepki olarak hem T F F'ye tepki olarak hem de, e, e, emniyete hem de devlete tepki olarak Kulüpler Birliği'nden istifa etmesi, Kulüpler Birliği'nin başkanı olarak istifa etmesi ve üstüne de, e, ligden, Fenerbahçe'yi ligden çekmekle ilgili böyle bir, e, söylem söylemesi bence kesin, yani kısaca diyor ki eğer siz benim oyuncularımın, e, güvenliğini sağlayamazsanız, eğer adaleti sağlayamazsanız ben o zaman bu, e, oynamam. Yani bu oyunu oynamam diyor.
Sence Ali Koç blöf mü yapıyor yoksa yani Fenerbahçe çekilir mi gerçekten de?
Yani bence göze alamaz. Yani çünkü baktığımızda, e, Fenerbahçe kaç senelik tarihinde bir kere bile küme düşmemiş bir takım.
Evet.
Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ta, e, bu üç takım, e, Türk futbol tarihinde hiçbir zaman küme düşmemiş takımlar. Ve yani dünyada da bunun örneği yani on on beş kulüp falan yani öyle fazla değil, e, tüm dünyada. Yani Avrupa'ya baktığımızda İtalya'da bir Inter Milan var. İspanya'da işte Barcelona, Real Madrid var bir tek. Yani öyle çok nadir bir şey bu, bu kadar, e, bu kulüplerin hiç küme düşmemesi. yüz senelik, yüz yirmi senelik tarihlerinde sırf bir tepki göstermek için, e, bu sisteme böyle bir şeyi göze alacağını sanmıyorum.
Bir de Avrupa tabii Avrupa'ya gitmeme durumu oluyor yani küme düştüğün zaman.
Yani Evet, şu anda birinci de olsa, ikinci de olsa çünkü, e, Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı kazanıyor Fenerbahçe ve, e, uzun zamandır açıkçası Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor.
Var.
Yani bu bilinen bir şey yani.
Heba etmek <unintelligible>
En son herhalde yani bir sekiz dokuz sene oldu. Yani en son Şampiyonlar Ligi'ne gideli.
Evet.
Gruplara kalalı on on bir sene oldu. Yani ondan dolayı böyle bir, e, fırsatı küm-, e, sadece bir tepki göstereceğim diye böyle bir fırsattan vazgeçeceğini sanmıyorum Ali Koç'un ve Fenerbahçe yön-, diğer Fenerbahçe yönetiminin.
Ha, taraftar sence ne düşünüyor?
İki insan
Ha, taraftar sence mutlu olur mu yani? Diyelim ki evet, Fenerbahçe şey kararı aldı. Diyelim ki, eee, küme düşmek, eee, alt lige gitme kararı aldı, eee, ve Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansını heba etti. Sence taraftarlar bunu, ııı, şey anlayışla karşılar mı?
Şu anda, eee, dünkü olayın, eee, hâlâ da, eee, o olayın sıcaklığından dolayı herkes bence taraftarlar diyor ki evet, eee, çok iyi bir tepki olur. Eee, küme düşsek de Fenerbahçe bizim Fenerbahçe'miz. Tekrar bir sene sonra çıkarız, adamlara adaleti gösteririz. Çünkü Fenerbahçe'nin küme düşmesi demek zaten Türk futbolunun sonu demek. Çünkü Fenerbahçe Aynen, finansal olarak Fenerbahçe küme düşerse, eee, yayın geliri belki yarı yarıya bile düşebilir.
Bir de tabii ki finansal olarak. <unintelligible>
Hatta yani yayın i o yayını yapan kişiler çekilebilir. Yani, eee, beIN Sports'tu, işte şimdi Sa- Saran Grup aldı galiba. Onlar çekilebilir. Sonra, eee, yeni oyun
En son beIN Sports galiba anlaşmış.
Ha, beIN Sports. Evet ve o zaman beIN Sports çekilebilir.
Hı.
Eee, sonra gelmek isteyen, Avrupa'dan gelmek isteyen oyuncular rekabet olmadığı için çünkü Fenerbahçe küme düşerse rekabet olmaz. Yani Bayern Münih gibi Galatasaray tek takım kalır şu anda baktığımızda. Bundan dolayı rekabet olmadığı için gelmeyebilir bir sürü Avrupa'dan oyuncu.
Reytingler. <unintelligible>
Zaten, eee, eğer gelmek istese bile Fenerbahçe küm- küme düşerse ya da daha doğrusu ligden çekilirse zaten öyle bir finansal gücü olmaz hiçbir kulübün. Yani ve bence bir sürü Anadolu kulübü de iflas edebilir bundan dolayı. Yayın geliri olmadığı için. O yüzden Fenerbahçe'nin, eee, ligden çekilmesi demek sadece bence Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi olarak bakılmamalı.
Evet, yani.
Yani Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi Süper Lig'in de yani sonu olabilir yani. O kadar ben önemli görüyorum.
E, tabii ki büyük bir katkı payı var Fenerbahçe'nin havuza.
Evet.
Eee
Sonuçta Fenerbahçe yani şimdi şimdilik bu sezondan dolayı Beşiktaş'ı saymayalım. Fenerbahçe, eee, yani Fenerbahçe ile Galatasaray Süper Lig'in yarısı gibi diğer yarısı tüm diğer kulüpler gibi yani. O yüzden o
Ya, bir der Fenerbahçe Galatasaray derbisi ne kadar üyelik kazandırıyor? bir günlük, eee, maç izleme paketleri satılıyor falan filan.
Evet. Evet, yani sadece o bi- bi- bir tane bilete baktığımızda bile s- ya da işte o yayındaki o popülerliğe baktığımızda bile görüyoruz zaten. Yani o yüzden Fenerbahçe'nin bir anda oradan o denklemden çıkması demek yani bence Türk futbolunun sonu olur.
Zaten Ali Koç da onun blöfünü yapıyor büyük ihtimalle. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Bence bunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum ama evet, o o korkuyu vermek istiyor acaba, eee, olur mu diye.
Evet, bence de.
Yani.
Aynısını yıllar önce, eee, iki binlerin başında Bayern Münih de yapmıştı Bundesliga'ya.
Ha, öyle mi? Hıı.
Eee, eee, Bundesliga'dan çekiliriz, eee, işte İtalya Ligi'nde oynarız falan böyle tekliflerimiz var gibi böyle bir blöf yapmıştı ve istediğini de elde etmişti. Hiçbir zaman çünkü artık Bayern Münih İtalya'da oynamıyor. Yani istediğini elde etti. Eee, bence Fenerbahçe'nin de öyle bir şey, eee, Bayern Münih'in o kitabından bir sayfa kopardığını- Aynen, oradan bir pazarlık yapacağını, Türkiye Futbol Federasyonu'yla bir pazarlık yapacağını öngörüyorum.
Bir pazarlık. <unintelligible> Ali Koç Ali Koç ne kazanmayı, eee, düşünüyor bu şeyden, eee, Bu durumda yani.
Yabancı hakemler. Ben, ben yabancı hakemler diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe kaç aydır, yani hatta bir sene oldu bile, yaban, özellikle hem Süper Kupa maçında hem bazı önemli lig maçlarında e, yabancı hakemleri oynatalım oynatalım diye e, diretip duruyordu ve buna bazı kulüpler, Beşiktaş gibi kulüpler de destekliyordu. Evet, yabancı hakemler daha adil olabilir diye. Ama T F F, Galatasaray ve birkaç kulüp daha buna bizim Türk hakemlerimizde ne var diye e, diretiyorlardı.
Evet.
Bence eğer e, T F F Fenerbahçe'nin Süper Lig'de kalmasını istiyorsa e, bence en önde izin vereceklerinden bir tanesi yabancı hakem. Yani diyecekler evet, mesela diyelim ki derbilerde işte Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, onlar da yabancı hakem oynayabilir ya da işte Türkiye Kupası finali, Süper Kupa gibi onlar da yabancı hakem olabilir gibi öyle bir bence bir inisiyatif verecektir Fenerbahçe'ye diye düşünüyorum. Eğer Fenerbahçe gerçekten pazarlık için kullanıyorsa.
Evet. Trabzon maçını Fenerbahçe çok, Fenerbahçe için çok önemli bir üç puandı Trabzon maçı.
Evet, evet.
Ve
Yani şimdi bu kavgalardan dolayı, olaylardan dolayı onu konuşamıyoruz ama bence bu e, maçı kazanmaları yani şampiyonluk için çok önemli bir yani e, kupaya bir el e- ellerini koydular yani. Kupanın bir ucunu tutuyorlar.
Evet, yani zaten Erman Toroğlu'nun da öyle bir açıklaması vardı.
üç puan.
Yani bu maçı Fener alırsa Fener şampiyon olur gibi açıklaması da vardı.
Evet.
E, ve, e, ama kavgayla, e, yani bu Ali Koç'un yani bu açıklamayı nın amacı olarak e, yabancı hakemi getirmek olarak düşünüyorsan o zaman yani ka-, yaşanan kavgalar, e, bu açıklamayı yani körükleyici neden bu yaşanan kavgalar değil o zaman Ali Koç'un, e, bu açıklamasında mı diyorsun? Yani bu
Yani bence bu açıklamayı zaten bir e, aylardır bence bu bekliyorlardı. Böyle bir açıklama yapmak için. Da bu kavga o bardağı taşıran son damla oldu denilebilir.
Peki de.
E, yani bir neden verdi Fenerbahçe Fenerbahçe yönetimine böyle bir açıklama yapmak için.
Ya mesela, e, şeyde videonun başında şey demiştin yani taraftar nasıl bu kadar rahat sahaya iniyor, şeyler var yani ya, bu hakikaten açıklanamıyor. Acaba orada Fenerbahçe'nin de bir payı var mı ya burada yani? Böyle biraz komplo teorisine giriyorum ama yani acaba Fenerbahçe mi böyle bir ortam yarattı ya da körükledi yani? Hani böyle bir olay çıksın da böyle bir açıklama patlatalım yani böyle.
Yani Böyle bir şey nasıl yapabilirler?
Tabii bu komplo teorisine giriyor da.
Sonuçta Stat Şükrü Saraçoğlu değil, Trabzon stadı yani.
Evet.
O yüzden oradaki Trabzon'daki o bu emniyetle şey de Trabzon'a bağlı.
Yani
Yani o yüzden yani Fenerbahçe'nin o konuda bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Ama e, Tra- e, Fenerbahçe'nin mesela şey var. Maç sonuna doğru Oosterwolde'nin bir e, olta e, atış gibi bir şey var taraftarlara karşı. Trabzonlu taraftarlara karşı. O bence e, bu eee, nasıl diyeyim, bu öfkeyi, bu kavgayı, eee, başlatan bence o olabilir.
Hı hı. Hımm. Hımm. Provokasyon. Provokasyon gibi bir şey.
Evet, bir provokasyon var Oosterwolde tarafından. İşte bir olta şeyi yapıyor, böyle bir işaret yapıyor maç sonunda şeyden sonra. Ama ondan önce asıl bir şey var.
Ha.
Bence Trabzon, eee, çünkü maç boyunca ikide bir su şişeleri belki kaç tane bilmiyorum ama yani böyle binlerce, on binlerce su şişesi atılıp durdu.
Evet, evet. Çok gereksiz, çok gereksiz.
Eee, Livakovic'in maç sonuna doğru çenesinin altı yarıldı.
Çok gereksiz.
Bir tane birisi, eee, madeni para attığı için, eee, çenesinin altı yarıldı.
Ha.
Eee, sağlık ekipleri geldi. Eee, şey yapmaya, kapatmaya çalıştılar, beceremediler. Kan böyle aktı yani öyle bir, eee, görüntü var.
Ha. Evet.
Bundan dolayı, eee, Halil Umut Meler mesela normalde böyle bir şey olsa normalde diğer her yere baktığımızda oyuncuyu çıkarıp, eee, eee, ye- yerine yeni bir oyuncu İrfan Can Eğribayat'ı alması ya da, eee, maç sonuçta zaten yüz altıncı dakika mı yüz dördüncü dakika mı öyle bir şeydi.
Hı.
Maçı bitirebilirdi orada yani.
Hı.
Sonuçta kalecinin şurasından yarılmış kanıyor yani. Bundan dolayı böyle bir şeyde, eee, bir atmosferde maçı devam ettirmek zaten akla zarar.
Evet, evet.
Eee, Halil Umut Meler o konuda bence orada ne yapmaya çalışıyor o da anlamış değilim. Sonuçta diyor hayır maçı devam ettireceğiz diyor. Yani o Livakovic'in böyle şeyle oynuyor.
O onları zaten maç, maçı konuş-, konuşacağız zaten maç videosunda o pozisyonları. Yani bu, e, Ali, Ali Koç açıklamaları zaten, e, konuştuk her detayıyla. Yani e, işin sonunda yani yabancı hakemin, Fenerbahçe'nin kazanımı olarak, e, görünüyor.
Evet. Evet. Ben yani bence i- iki Nisan'da göreceğiz.
Sanki
iki Nisan'da, eee, buluşacaklarmış, eee, yönetim kurulu ve kongre üyeleri.
iki Nisan'da büyük bir kurulda. Evet.
Eee, iki Nisan'da, eee, oradan çıkan karara göre ya Fenerbahçe ligden çekilme, eee, ile öyle bir, eee, kozu oynayacak.
Kongrede, evet.
Bence dediğim gibi öyle bir gerçekten öyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum.
Evet.
Eee, anca işte istedi-, istediklerini T F F'den al-, alabilmek için yapıyorlar. Eğer, eee, zaten oradan yok ligden çekilmeyelim gibi bir karar çıkarsa da zaten ona göre Fenerbahçe'de, eee, sezonun geriye kalanına göre de ona göre kendini hazırlayacağından şüphem yok.
Göreceğiz. iki Nisan. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.